E,
Bunların bir engel oluşturacağını ben hiç zannetmiyorum.
Yok. Ee, şöyle bakmamız lazım. Şimdi e, teknolojideki e, zafiyetten dolayı geçmişte birçok böyle ara çözümler olmuştu. Mesela zip. Zipliyoruz. Niye zipliyoruz? Hı hı. Yani çünkü e, bant genişliğimiz dar.
Yoktu. Evet.
Bant
Evet.
Ya ondan dolayı.
genişliği dar. Yani zip dediğimiz şeyin aslında hayatımızda yeri olmaması gereken bir şey. Yani şimdi biz burada kilobayt konuşuyorduk. Şimdi terabayt konuşuyoruz. Yani e, ama şu yani saklama ile ilgili mesela bir buçuk ay mesela şeye bakın. Uçaklardaki kara kutulara bakın ki daha yeni uçaklarda dijitalize, dijital olmaya başladı. Daha önce analogtu. Birbirinin üzerine sararlardı. Ve onlar da aynı şekilde birbirinin üzerine kayıt yaparlardı. E, ve çok büyük hatalar olurdu. Özel büyük e, kazalarda bazı kayıtlara ulaşılmazdı. Dolayısıyla bunlar hep geçecek. Yani bir yıl, mesela bir buçuk aylık kayıt tutuyoruz. Neden? E çünkü cihazın kapasitesi o kadar.
Evet, kapasitesi o kadar.
Yani ama bizim şunu yapmamız gerekiyor. Adam hani A T M'in karşısında ki profili bizi ilgilendiriyor mu? Yani burnumu karıştırıyor. Bana ne, ne yaparsa yapsın parayı çekiyor gidiyor adam. Ama sadece on altı kırk altıda Alpan oradaydı. Yani bizim bu profilde e, uzun vadede bazı böyle noktaları saklıyor olmamız gerekiyor. Yani Alpan saat kaçta neredeydi, orada neredeydi falan filan. Onun dışında Alpan e bundan sonra ne yapacak?
Buradan sonra nereye gidecek? Heh, buradan sonra ne yapacak?
Bu adam ne yapar?
Fiziksel, evet, fiziksel dünyamızın C C T V kameralarını biliyoruz işte kamera günümüzdeki.
Maksat orada. Evet.
Dijital dünyamızın da C C T V kameraları var aslında. Yani yaşadığımız dijital ortamın şirketler içerisinde ya da internet ortamında yaşadığımız kişisel hayatımızdaki dijital dünyamızdaki lojikal hayatımız diyelim. O noktanın da C C T V kameraları var. Onlar loglama tool'ları. Eğer artık programların kendi içindeki loglama tool'ları ya da güvenlik nedeniyle kurulan loglama tool'ları artık sizin nerelere gidip nerelere dokunduğunuzu, hangi siteye gittiğinizi, hangi işi yaptığınızı ya da hangi dokümanı oluşturduğunuzda varıncaya kadar bunları bir bir kaydediyor.
Ve bunu değiştirmek mümkün değil.
Bunlar zorunludur. Mümkün değildir. Ona göre birçok o programlar son derece e, sofistike programlardır.
Evet.
Size her noktada e, bir an kameralar diyelim artık bir <laughs> anlamda gidip sizin orada hangi hareketler yaptığınızı takip ederler.
Peki bir tarihte e, bu etobur yani karnivor e, diye bir yazılımdan söz edilirdi. Daha sonra bu sihirli lamba diyerekten bir şeye dönüştü. İşte eşelon programları vesaire. Buradan elde edilen deliller, yani bu küçük yazılımı bilgisayarınıza yerleştirdikleri zaman, ki bunu da uzaktan yapıyorlar, yani hiçbir zaman evinize gelmiyorlar. Gerçi F B I önce eve gitmiş ve bu şekilde yerleştirmiş ama şimdilerde artık
Buna ihtiyaç kalmıyor.
evet.
networkler üzerinde olduğumuz için yani e, hiç kimsenin evimize girmesine de gerek yok. Bu tip yazılımlar yerleştirildiği zaman bilgisayara bastığınız her tuş aslında kayıt altına alınıyor. Dolayısıyla sizin o anda ne yazdığınızı dahi
Evet.
Keylogger'lar.
takip etmeleri mümkün.
E, yani çok daha gelişmiş özelliğe sahipler bunlar. Sadece yazdığınız değil, e, uzaktan sizin webcam'inizi açıp e, Sizin görüntünüzü alabilirler gerçek zamanlı. E, bilgisayarınızın mikrofonunu açıp ortam dinlemesi gerçekleştirebilirler.
Aha. Ve telefonları da tabii yaptıkları gibi mesela telefon.
Evet. O, o telefon zaten mobil taraf ayrı bir şey. Onun e, artık geçenlerde e, yazmıştım ben Twitter'dan, servis olarak verir hale geldiler. Aylık işte otuz dolara e, casus yazılımı yüklüyorsunuz. E, nereye gitti? E, interception yapıyorsunuz. İki kişi konuştuğunda arıyorsunuz.
Evet, tabii, tabii.
Üçüncü kişi olup dinliyorsunuz. Lokasyon bilgisi var. Gönderdiği S M S'ler, gönderdiği, aldığı mailler, bütün hepsini hani ayda otuz dolar verdiğiniz takdirde e, dünyanın herhangi bir yerinden izleyebiliyorsunuz.
Peki bir şey soracağım. Bu bir şehir efsanesi mi yoksa gerçek mi? Yani biz böyle yan yana olduğumuzda benim elimde bir cihaz olsa sizin bütün telefonunuzdaki bilgileri alabilir miyim böyle bir mesafede?
E, yani şu, benim bildiğim yok. Yani ö, ö, evet.
Çünkü ondan söz ediliyor şimdilerde de onun için yani
E, o ben ben yani en son onu bir filmde görmüştüm.
Belki şu açıdan Bluetooth'la, eğer Bluetooth'u açıksa içindeki bilgilerini tekrar e, alma ile ilgili.
açıksa. Evet.
Çünkü bir connection gerekiyor, bir, bir bağlantı gerekiyor her halükarda.
Evet.
Bir iletişim kuracaksınız ki,
Ama ben ona düşün ki dışarıdan ben bu telefonu açabiliyorsam, yani mikrofonunu e, aktive edebiliyorsam.
ama kurulu bir programınız vardır içinde. Yani şimdi mo, mo,
İşte o, o programı internete bağlanıyor devamlı olarak. İnternet üstünden ben ona gönderirim bir, değil mi, küçük bir program.
E, yani bu hem e, o şekilde yapılanlar var. E, bir de genelde e, bir, bir de ama işi,
Var diyor tabii canım. Ya hayal değil yani bu.
bu hayal oluşma şey.
ama yani e, şöyle bir e, filmde görmüştüm ben, hani e, üstüne ko- koyuyor cihazı ve bütün bilgileri alıyor.
Hı, hı, hı.
Öyle bir şey henüz yok. Benim bildiğim yok. Bilmiyorum, üzerinde çalışıyorsa N S A vesaire e, o konuda bir bilgim yok ama e, sizin bilgisayarınıza ya da cep telefonunuza, telefonunuza yüklenen bir yazılımla ben e, oradaki bütün bilgilere ulaşabilir durumdayım. Yani ulaşabilirim. Bunun için hani uzaktan yapılabilir bu. E, mobil tarafta da genelde yapılan şey e, ya bizim unattended olarak adlandırılan, yani sahipsiz bırakılır. Bir dakika masanızın üzerindedir, siz lavaboya gider, gider gelirsiniz.
Evet, oluyor.
O süre yeterlidir o casus yazılımı oraya yüklemek için. Ya da genelde e, hediye olarak gelen telefonlarda yüklü halde gelir.
Hı hı, hı hı. E şimdi o söyleniyor ya, yani er, şeylere, sevgililere hediye edilen telefonlarda aslında böyle G P R S şeyleri de var.
<laughs>
Nerede olduğunu takip etmeye yarayan şeyleri almayın telefon deniyor böyle size hediye edildiği zaman.
Evet.
Ama Alpan Bey'e katılıyorum. Artık günümüzde zaten çoğu insanlar kendi yerlerini kendi istekleriyle bildirtiyorlar.
Evet, açık söylemek gerekirse bu masanın etrafındaki iki kişinin biz nerelerde olduğunu hep Twitter'den bulduk.
Ee, o, o akıllı telefonlar. Bu kadar basit. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yani neredesiniz diye. Evet, öyle insanlar telefonlarını açmıyorlar artık ama Twitter'e nerede olduğunu yazıyor.
Evet.
Evet.
Bu da bu da ayrı bir e,
Tatile çıkıyorum diye evine hırsız giriyor yani.
tabii. <laughs>
Bu evet, mesela anne kızlık soyadını e, Facebook'tan dayısı
Evet.
Ne buluyor?
bularak anne kızlık soyadını buluyor.
Tabii. Tabii.
Yani orada <laughs> bu çok eski bir hikaye mesela.
Bu daha çok daha çok aslında bunlar hackerlık yöntemleri değil, social engineering yöntem dediğimiz sosyal mühendislik yöntemleri ki en geçerli olaydır.
Evet.
İşin sanat tarafıdır. Bu tarz olaylarda hackerların dünyasındaki sanat tarafıdır.
Mesela şeyde e, Ankara'da e, doğalgazı e, prepaid yaparsınız.
Evet.
Yani ödersiniz bir kısım, Ankara'nın bir kısmında işte iki yüz T L'lik e, kontör yüklersiniz ve takarsınız kartı. E, cihaz öyle size doğalgaz verir. Mesela hırsızların çok takdir etmiştim. Kullandıkları yöntemlerden birisidir o. E, oradaki yüklenen miktara bakarak bu, bu ev evet iyidir, zengindir bu ev sahibi ya da fakirdir dediklerini biliyorum ben. E, dolayısıyla evet.
Ne kadar ona göre bir profil yaratıyor çünkü kafasında.
Şimdi profil dediniz de bunu aklıma geldi. İki şey söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi bir, bir milletvekilimiz Hüseyin Aygün'ün de Facebook'a nerelere gideceğini söylediği, evet. Yazdığı, yani oralarda ve böylece günlük programının herkese şey yapılıp ve belki de işte kaçırılma noktasının da o şekilde tespit edildiği, çünkü nereye gideceğini belli oluyor.
Son derece mümkün olabilir.
O mümkün, ayrı bir ayrı bir mesele. Fakat şimdi bu dediniz ya demin şeyle, mesela bir alışveriş merkezine giriyorsunuz. Bu alışveriş merkezindeki her zamanki alışkanlıklarınızdan farklı bazı alışverişler yapmaya başlıyorsunuz. Mesela e, içinde diyelim ki e, işte boya bulunmayan e, vücut kremi alıyorsunuz. Veya içinde kimyasal olmayan diyelim ki ruj alıyorsunuz. Yani birdenbire doğal ürünler almaya başlıyorsunuz. Bunun üzerine mağaza neler aldığınızı takip ederek sizin bir kere hamile olabileceğinizi e, tespit ediyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde sağlık bilgisine falan ihtiyacı yok. Yani sadece alışveriş alışkanlıklarınızın değişmesinden sizin bir kere e, böyle bir fizyolojik değişiklik içinde olduğunuzu saptıyor. Ondan sonra da size evinize doğrudan e, şeylerle bir takım işte hamileler için e, gıda ürünlerinin reklamları veya daha sonra da işte böyle gayet de iyi takip edebiliyor, bir kere hamileliğinizi takip edebiliyor ve sizi belli bir ürünleri satın almaya doğru yönlendiriyor. Ama siz bunu anlamıyorsunuz diyerekten de arada size tabii ki işte diyelim ki bir teyp, bir telefon filan reklamı da gönderiyor. Yani bütün bunlar e, davranışlarınızın e, aslında sadece bir, birileri tarafından sadece para kazanmak için aslında izlendiği, izlendiği. Fakat hadise orada kalmıyor. Niye kalmıyor? Mesela bir tane örnek, e, Disneyland'de fotoğraf çektirmiş birisi çocuğuyla birlikte, yani o büyük şeylerden geçerken, o işte rollerlerden geçerken Birisi çekmiş fotoğrafını, aslında bu farkında bile değil. Oradan indiği zaman da önüne fotoğrafı koymuşlar. Tabii o yüzlerce insanın içinden bir kere onu buluyorlar. Kolay bir şey değil o fotoğrafı tam doğru adama vermek. Tamam, veriyor ama yanında kredi kartı numarasının da bulunduğu bir küçük kağıt da veriyorlar. Yani adamın kredi kartı numarasını dahi biliyor. Neden? Çünkü Amerikan ordusu yeni bir yazılımla ilgili olarak e, Disneyland'deki kalabalığın hareketinden istifade etmek istemiş. Onlarla işbirliğine gitmişler. Dolayısıyla böyle bir bilgi paylaşımı oluyor. Birisi bir tarafta para kazanıyor, öteki başka bir yazılımı onların üzerinde deniyor.
Deneme.
Bu, bu işbirlikleri aslında bir süre sonra e, devletin elinde askerin, e, polisin, istihbarat örgütlerinin diyelim ki ya da gümrük e, muhafazadaki kişilerin eline aslında hiç de onlara ait olmayan ve teorik olarak bilgileri de olmayacağını düşündüğümüz bir takım bilgilerin onların elinde toplanmasına yol açıyor. Ve, ve işte bundan korkuluyor. Çünkü bir takım örnekler var. Yani sen şimdi e, seni ben tutukluyorum. Çünkü benim elimdeki analize göre sen bir saat sonra şurada şunlarla buluşacaksın. Ve ondan sonra da işte birlikte bir terör eylemi planlayacaksınız diyerekten haksız yere tutuklananlar var. beş yaşında altı yaşında çocuk sadece Müslüman olduğu için ve biraz da agresif bir çocuk olduğu için parmak izi alınan, İngiltere'de mesela parmak izi alınan ve bu yarın öbür gün suç işleyebilir diyerekten şimdiden e, bir anlamda bilgisi depolanan e, küçücük çocuklar da var. Yani ön, öngörmeye çalışılıyor. Daha önceden suç işleyeceği öngörmeye çalışılıyor. Ve bu arada da tabii hatalar yapılıyor. Bu hatalar yüzünden e, mesela bir Kanadalı, aynı zamanda bir Suriye vatandaşı, yani çifte vatandaşlığı olan birisi e, şeyde Fas'tan dönerken, tatilden dönerken New York aktarma sırasında bunu tutukluyorlar. Ve uzunca bir süre cezaevinde tutuyorlar. Sonra yanlış bir bilgi olduğu anlaşılıyor ve Kanada bunlara işte on milyon işte Kanada doları vesaire tazminat veriyor. Yani yanlışlıklar da olmuyor değil. Ama anlaşılan şu ki güvenlik için e, bu paraları vermeyi zaten insanlar göze almışlar. Yani ara sıra bir takım hatalar olacak olsun ama biz e, önleyeceğiz, suçu önleyeceğiz. Nitekim Terör eylemlerinde, yani Batı dünyasında terör eylemlerinde zaten çok ciddi bir düşüş var ama normal cinayetlerde de azalma var. Yani suçta çok ciddi bir azalma var.
Genel olarak hepsinde. Bireysel suçlarda da azalma vardır aslında.
Evet, bu muhakkak ki çok büyük bir caydırıcılık var yani bu etraftaki görünen çok sayıda belki polis ve devamlı bu bilgilerin şey yapılması, bu bilgisayarların takibi en azından pedofiliyi neredeyse yok etti, internet üstünden pornografiyi yok etti. Tabii büyük sansür var. Mesela sansür şöyle ki var, yani Türkiye için dönüyor. Şu anda mesela dört bin site zannedersem ulaşım, erişimi engellenmiş vaziyette.
Çok daha fazla.
Daha mı fazla?